Verdi. Zirkzee o çıkardı.
Vurdurma ya.
Kim attı?
Al işte.
Eriksen.
Atmadı.
Gol.
Attı gol.
Ha.
İlk şutları gol oldu.
İlk şutları gol.
Harbiden.
Ha o demin sarı kart gören mi bu attı?
15. dakika.
Yok, başka biri attı.
Bir anda bir geçiş yakaladılar.
Bruno Fernandes kırmızı yedi. Onun yerine oynayan Eriksen attı.
Ama böyle orta boş kalınca illa şu büyük Avrupa takımları at. Faul.
Faul yok mu?
Burada Tadic yerde kalmıştı.
E faul var orada.
Sonrasında Fred.
Fred'de bir şey yok da pozisyon Tadic'inki faul.
O da yerde kalmıştı. Oyun devam etti.
Tadic'inki harbi faul.
Garnacho,
Öyle bir şey yok. Ya bu da nasıl bomboş bir pozisyon ya.
Mazraoui, Zirkzee. Son vuruş.
Hocam Tadic'e faul.
Şimdi Marcus Rashford'a kalabalık geldiler.
İlla geri dönüş olacak.
Rashford.
Oradan vurdu.
Ha. Ha.
Oo!
Ha gol.
Oo.
Neyse ki dışarıya vuruyor
Aptallaşmayın ya.
Bu Tuncay'ı bu kadar
Marcus Rashford.
Ha bu burunlu işte.
geçirmiş.
Sarı kart gören.
He evet.
Kanatları iyi kullanıyor Manchester United.
Burunlu.
Bu nasıl iki kişi çalımıyor?
Sağda Marcus Rashford, solda Alejandro Garnacho.
Tam köşeye atıyordu he.
Ha bak.
Uzun oynadı Szymański'ye.
Ha.
At onu.
Ha. Ha.
Szymański çevirdi.
Ha.
En-Nesyri sandım.
Ha.
Ah vur!
Szymański kalesi.
Ha.
Allah belanı versin Tadic ya.
Lan vur onu at ya! Boş kale atamıyor. Git ya.
Golü bıraktık Tadic'le.
Harbi haklı bir tepki ya.
İnanamıyor Mourinho.
Geri zekalı ya.
Gördün mü bak.
Bir daha Tadic övmeyin abi.
Çok yavaş vuruyor. Her şeyi çok yavaş vuruyor abi.
Tadic övmeyin bir daha, yeter ya.
İnanılmaz pozisyon.
Tüy ama.
Her önemli maçta aynısı oluyor.
Szymański çevirdi.
Tadic övmeyin abi bir daha.
Tadic, savunma ve Onana.
Bak o şeyi gösteriyor ha.
Çok yaklaştık.
Hı.
Bana Tadic övmeyin ya.
Amrabat.
Olsun olsun bunları
Livakovic.
Abi boş kale atamıyor geri zekalı, adamın üstüne vuruyor ya.
atacaksan görür.
Szymański.
Ama yıkıldılar oraya oğlum.
Ha bir de çok yavaş vuruyor. Problemi de o.
Sebastian
Hadi.
Osimhen atmıştı onu mesela.
Szymański. Araya girmek istedi.
Ha ha. Bak bak bak.
Eriksen, top Saint-Maximin'de.
Herkes atar oğlum.
Helal.
Saint-Maximin,
Aha!
Offside.
En-Nesyri.
Yok offside.
Szymański.
Hadi lan.
Aç.
En-Nesyri at.
Szymański gidiyor. Szymański yerden.
Ha.
Son anda Lindelöf.
Abi herkes bizim bir
Ona vereydi.
Korner.
vitaminsiz ha.
O pasın şöyle diagon.
Köşe vuruşu kullanıyoruz.
Gerçekten herkes bir vitaminsiz.
O pası diagonal atamıyorsan niye varsın ya? Bak bak kaçırdığı şeye bak.
Bu anlarda etkiliyiz.
Ya bunu nasıl kaçırıyorsun
Hadi çok yavaş.
Al adama vurdu ne için canım?
ya?
Ama çok yavaş vuruyor dede.
Hıpız.
<clears throat>
Bak bak ne?
Ben dokunuyor.
Böyle vurulur mu ya?
Bak ha.
Havadan vur direkt.
En kötü sağa çek orada.
İnanılmaz bir pozisyon.
Fener atacak.
O Emre Mor 1.60 boyuyla hıp hızlı pas atıyor.
Kesin.
Bunlar niye bu kadar
Szymański.
Fener kazanacak bu
vitaminsiz ya?
Şimdi köşe vuruşu
maçı bak göreceksin.
Bak
Ha.
kullanıldı.
ortayı bile açamıyor.
Abi bir şey diyeceğim, o topçu pası değil Szymański'nin attı.
Lindelöf sonrasında Rashford.
Evet.
Top Saint-Maximin'de.
Normalde düzgün bir topçu onu şöyle
Bu sert topu yetiştiremiyor.
Saint-Maximin onun ortası
şöyle
Ya nereye vuruyorsun?
Eriksen
atar tam önüne.
Ok atan adamlara
Onu ben de yaparım Szymański'nin yaptı.
dışarıda.
Hatta daha iyi pas atarım.
Yardımcı hakemin uyarısı var. Karşıda doğru Rashford.
O mesela efsane bir kadro ama başarısı yok.
Saint-Maximin yerden çevirdi.
Aha!
Ya.
Ama top dışarıda.
Dışarı mı vurdun korner mi?
Yusuf En-Nesyri.
Korner değil mi ya?
Karar korner.
değdi birisine.
He, korner.
Onlar birine değdi da.
Bekletmeden topu kaleye göndermek istedi.
Öyle Maximin gene bak yarıyor ha.
Topu aldı Szymański.
Hadi lan. Vur da vur.
Szymański kaleci soluna
Szymański.
Ha, ha.
gönderdi.
Oh!
Şimdi Tadic.
Ha, ha.
Oha!
Panter olacağı tuttu ona ananın ya.
İkisini de tuttu.
Buna koyayım, dünyanın en armut kalecisinin panter olacağı tuttu
Vay baba.
En-Nesyri kafayı vurdu.
ya.
Onana çıkardı.
Olsun olsun onlar gene
Ya.
Geçen sene Galatasaray'da topu içeri almış daha, hatırlıyor musun? Bize gelince oha!
Değişik
gene korner değil mi?
İnanılmaz ya.
Korner bak, bunu tuttu, bir de bunu bir daha tuttu.
En-Nesyri Onana.
Bak bak bak.
Yine
Bak.
Oha ya.
En-Nesyri, yine Onana.
Attı yukarıya.
Böyle bir şey yok.
Şerefsiz ya. Bu yani harbiden.
Adam da bak.
İnanamıyor.
O da şaşırdı.
İnanamıyor Jose Mourinho.
Böyle bir şey yok ha. Onana'ya bak, bizim maça panterleşti anasını satayım.
Haydi gelsin gol artık.
Az dinle, az dinle dur.
Szymański, onun ortası Zipse.
Vay.
Rashford.
Yo.
Korktular nasıl topu vuruyor dışarıya.
Şu an sinirlendim he.
Mert yükseldi Mert.
Ha.
Yapma be Mert.
Gene vurdu.
Jirox'ta da En Nesyri vuruyor vuruyor, Onana panterleşiyordu ama Fener 3-0 kazanıyordu simülasyon oldu.
Martinez'den doğrudan dışarıya taç.
Ne olsun.
Sen Maximen'e pas. Sen Maximen'le geliyoruz. Alan Sen Maximen. Sen Maximen yaptı ortayı.
Hadi lan. Aha.
Gol!
Gördün mü oğlum ben?
Biliyordum atacağını.
Sonunda be.
Ben biliyorum. <laughs>
Gol!
Sonunda attı be.
En-Nesyri atıyor.
Telefona bakıyordum bir şeye bakmak için
İşte bu.
Geri zekalı.
bir anda
Ben sana dedim atacak.
Onana golü buldu.
Nuh'un servetine
<laughs>
İşte bu be.
bakıyordum.
Ne oldu oğlum?
En-Nesyri.
Anana. Ya.
İkinci yarının başında geldi gol.
Oh. Şimdi
<laughs>
Sever United'ı.
işte döner maç. Dede bu hep kaçıran var ya, o adam.
Sever United'ı.
Bak bak adam.
Sonunda ya.
Sonunda attı he.
Avrupa Ligi'nde çeyrek finalde
Helal lan. Maximin adamsın be.
Bak kafayla attı bak.
2 gol lider atmış
Bak kafayla vurdu.
Yeter
<laughs>
United'a ilk isim olmuştu.
lan.
En sonunda attı bak.
Yine atıyor.
He.
<laughs> Ama çok güzel oynuyor.
Yusuf En-Nesyri.
Bak.
İnşallah En Nesyri Show başlar artık
Onana'yı bu kez
Harbi ya.
ya. Geç olsun güç olmaz.
ve klasik gol
Bak.
Oha, bu sevinci yap.
sevincini yapıyor.
O şey etti biliyor musun sen? O Müslüman galiba demin dua etti biraz.
Top toplayıcı kardeşimizle golün sevincini
He.
Hangisi?
He?
yaşadı Jose
Hangisi?
Bu.
Mourinho.
Bu Müslüman zaten.
Bu de. Bu de he?
Bu Faslı zaten Müslüman.
Bir tane daha var. Bir tane daha.
Faslı mıydı en nesyri?
He.
Kadıköy'deki ilk golü Fenerbahçe formasıyla
Ha. Aha. Nereden ki?
Nuh'un servetine
Bunlar
En-Nesyri'nin.
Oha Kadıköy'deki
bakacağım diye.
çok bak bak.
aha!
Aha. Aha bir daha.
Şimdi En-Nesyri
Aha. Aha.
Ya niye öyle bir pas
Bokunu çıkar.
yaptı, topu aldı.
versene ya.
Bokunu
Kime versin ama?
Onana.
çıkar.
<laughs>
Şımardın he. Arkadaşlar oda değiştik. Sinyal gitti bu arada.
Ceza sahasında Osayi Samuel yatırdı rakibini.
Hadi lan.
Penaltı!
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 Penaltı! Penaltı hocam.
En-Nesyri
Hocam penaltı.
O direkt bastı ve çekti penaltı.
Hocam penaltı.
Penaltı bastı ve vurdu.
Aa.
işte burada.
Değil gibi lan.
Dur.
Bu arada
Abi bir yandan aa, Mourinho'ya kırmızı kart da geldi.
Ama vuruyor bir yandan da diğer ayağıyla, diğer ayağını götürüyor.
vardı.
Oo. Ama bir dakika, o penaltı bence.
Yapma yapma, çok boş.
Demeyelim.
Oo.
Allah'tan Rashford mal.
Rashford mal olmasa.
Tadic'ten bile mal. Yani Tadic'ten bile mal.
Abi bu ne, şaka mısınız? 2'ye gitmemiz lazım ya. Yapma.
Helal lan Livakovic.
Allah'tan üstüne vurdu ya.
Bir tık sağa vursa goldü. Tepkimi...
Hadi be.
Çağırdı İrfan Can Kahveci.
Yapma abi İrfan ya.
Abi çok saçma kaybı. İrfan girdiğinden beri sıçtın oyunun içine ha. Allah'tan bok gibi vurdu yani.
Yapma bak. Allah'tan öyle malı.
Ya bok gibi vurmasa
Bu ne abi ya? 1-1 mi? Yapma yapma yapma.
Anton'dan bir cacık olmaz.
Vurdurma abi, vurdurma ya.
Tamam. Allah'tan kötü vuruyor. İyi geliyorlar ama çok kötü vuruyorlar.
Abi bu ne, 1-1'e yatacak mıyız ya?
Bitti. Abi ben memnun değilim ya sonuçtan.
Bu ne abi? Arkadaşlar maç 1-1 bitti.
Ben sonuçtan memnun değilim kendim adına.
Ben de bu arada hiç memnun değilim. Bak. Abi ilk yarı mükemmel oynuyordu. Gerçekten Mourinho klasını belli etti dedim. Tadic'i Allah kahretmesin. Bir daha bana Tadic övmeyin. Bu bir. İkincisi de yani Tadic'in kaçırdığı falan, Onana'nın kurtardığı derken ilk yarı gerçekten iyi oynadık.
Arkadaşlar şöyle olsa ben okey derdim. Böyle 1-0 oldu. Biz 1-1'e böyle aşırı iyi oynayarak getirdik. Sonra da çok denedik. Hani rakip de çok iyi oynadığı için biz atamadık olsa ama bence rakip de iyi oynamadı. Biz de iyi oynamadık. Kötü bir maçtı 1-1.
İkinci yarı yok. İkinci yarı golden sonra berbat oynadık. Manchester United bence daha çok geldi ikinci yarı.
Evet.
Diyecek bir şey yok. En azından bir puan bir puandır.
Berabere kaldık.
Yapacak bir şey yok. Bu arada Beşiktaş almış. Helal olsun Beşiktaş'a.
Hele harbiden Beşiktaşlılara hele. İki takımımız da kazanmış.
Deplasman bir de.
Galatasaray da dün kazandı. 3 takımımız da kazandı.
Nasıl kazandı gerizekalı?
Bunun hatırına.
Fener berabere kaldı.
Tam be kaybetmedik yani.
Beynin çalışmıyor.
İki takımımız kazandı. Bir takımımıza beraber bunun hatırına like ve aboneleri alın. Beşiktaşlıları da yorumlarda görelim.
Görüşürüz.